Valorant'ın yeni silahı Outlaw yarım armor metasına ortadan gireli 2 haftayı geçtik ve sanırım herkes artık deneme fırsatı bulmuştur diye düşünüyorum. Aranızda güçlü olup olmadığı hakkında kesinlikle konuşmuşsunuzdur. Bana sorarsanız şu an dengeli gözüküyor. Ama bazı roundlarda gerçekten güçlü. Sizin de işte o roundları seçiyor olmanız lazım. Karşıda 2-3 kişide 3900 kredinin altını gördüğünüz an Outlaw aldığınızda aslında ucuza bir operatör almış oluyorsunuz. Hatta iki mermiyi hiç beklemeden attığı için birden fazla kişiyi vurma şansınız daha iyi oluyor. Operatörde bunu yapmak için bir tık beklemeniz lazım. Gördüğüm en güçlü kombolardan biri ise Killjoy Taret ile Outlaw kombosuydu. Taretten herhangi bir hasar alan kişi en az 10 hasar alacağı için Outlaw ile killiniz garanti oluyor.
Takım oyunu.
Sizin de bu tarz kombolarınız varsa görmek isterim. En yakın rakipleri Marshall ve Operatörün tam arasına geldi ama bana sorarsanız Marshall HS atmanız zaman biraz güçsüz fakat ucuz. Operatör ise direkt fiyattan kaybediyor. O yüzden eğer ki iyi operatör oynuyorum, o kadar paraya da gerek yok diyorsanız Outlaw sizin için olabilir. Fakat önce biraz alışmanız gerekiyor çünkü Outlaw oynarken sanki dürbünlü bir short oynuyormuşsunuz gibi hissettiriyor iki mermisinin olması. Bu mekaniğe alıştıktan sonra Outlaw'da çok eğleneceğinize eminim.